Bugün matematiği eğlenceli bir hale getireceğiz.
Nasıl yapacağız bunu?
Matematikle bir oyun kurduk.
Hı hı.
Sıfırdan 10'a kadar yazdık.
Evet, Türkçelerini, rakamlarını ve İngilizcelerini yazmışsın.
Ve üstlerine Türkçelerini İngilizce yazdık.
Çok güzel. Şimdi bu oyunda neler yapacağız?
Bu oyunda babam bana sorular soracak ve o sorulara cevap vereceğim.
Çok güzel. O zaman soralım. 21.
7 kere 3. 7 kere 3.
Evet. 21'e 7 ile 3'ü çarparak ulaşıyoruz. Peki İngilizce olarak nasıl söylersin bu ifadeyi?
7 times 3 equals 21.
Çok güzel. Geçelim ikinci sorumuza. 48.
6 kere 8. 6 kere 8 48.
6 kere 8 48. Peki İngilizce olarak nasıl söylüyoruz?
8 times 6 equals 48. 48.
Çok güzel. O zaman 28. 28. Evet.
7 ile 4'ü çarptığımızda 28 ederiz. Yani
Ellerimizle biraz çekelim kenarlarından görelim. İngilizcelerini de görelim. Evet.
7 times 4 equals 28.
Evet. Çok güzel. Aferin. O zaman bir sonrasına geçelim. 54. Hangi iki sayıyı çarparsam? Evet.
6 ile de 9 çarpınca 54 eder.
Hı hı.
Yani 9 times 6 equals 54.
Süper. O zaman 25.
5 times 5 equals 25.
Yani 5 kere 5 25.
5 kere 5 25.
Çok güzel. O zaman 18.
9 ile 2'yi çarptığımızda 18 elde ederiz. Yani 9 times 2 equals 18.
Bir tane daha var.
Bir de
One more.
6 ile 3'ü çarparsak.
Evet.
6 ile 3'ü çarparsak 18'i buluruz. 6 times 3 equals 18.
Süper. O zaman 64. 64'ü nasıl buluruz?
64.
Evet. 64 sanki bir sayının karesiydi. Hangi sayıydı o? 64.
Sence düşün bakalım.
64.
64.
8 kere 8 64.
Evet. 8 kere 8 64. Bir sayını kendisiyle çarptığımızda o sayının karesi oluyor değil mi? Mesela 8 çarpı 8 demek 8'in karesi 64 demek.
8 times 8 equals 64.
Çok güzel.
64.
Peki 63. Nasıl buluruz 63'ü?
7 ile 9. 7 times 9 equals 63.
Çok güzel.
63 yani.
Peki güzel bir soru. Hadi bakalım ne kadar öğrenmişsin matematiği. 0.
Sıfıra hep bütün sayıları çarparsam 0 olur.
Yani
Yani 0 yutar zaman. Bütün sayıları yutar.
evet. 0 kere 1, 0 kere 2, 0 kere 3, 0 kere 4, 0 kere 5, 0 kere 6, 0 kere 7 diye gidiyor.
0 0 0 0 0.
Sayıların yerleri karışmış bu arada. Evet, çok güzel.
Daha yeni gördüm.
Hı hı.
Şimdi 2 3 yerleştirelim.
Evet. Evet.
Şimdi 5 6 ben de
Çok güzel. O zaman başka bir soru daha soralım. 81. Hangi sayının karesi?
81.
81.
Ben bunu nereye koyacağım? Tabii ki 9'un karesi.
Evet, yani 9 kere 9 mu?
9 kere 9.
Evet.
Evet, 9 times 9 equals 81.
Evet. Peki 100?
100. 10 10 times 10 equals 100. Equals 100.
100.
Burada 100.
10 kere 10 100.
100.
Evet, çok güzel. Çarpım tablosuyla alakalı genel olarak konulara hakim olmuş muyuz?
Olmuşuz.
Çok güzel. Güzel, eğlenceli bir oyun oynadık. Bir kartonun üzerine sıfırdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye hem matematiksel ifadeleri hem Türkçelerini hem İngilizcelerini yazarak bir pratik yapmış olduk. Daha sonra da çarpım tablosunu kabaca tekrar etmiş olduk. Neleri yaptık? 3 kere 7 21, 6 kere 8 48, 7 kere 4 28, 6 kere 9 54, 5 kere 5 25, 9 kere 2 18, 3 kere 6 18, 8 kere 8 64, 6 kere pardon 7 kere 9 63 ve 6 kere 0 0 dedik.
0.
Evet Furkan, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler ve bay bay.